Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir ana yemek tarifim var. Fırında patlıcan oturtma yapacağız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle sizlere malzemelerimi sayayım. Ee, yarım kilodan birazcık az, yani bir üç yüz dört yüz gram kadar kıymam var. Ee, bir adet kapya biber, iki adet domates, dört adet soğan, biraz yeşil biber, iki diş de sarımsak. Ee, dört adet orta boy patates ve üç adet de, e, patlıcan kullanacağım. Dilerseniz siz patates eklemeyebilirsiniz. Ben patates çok sevdiğim için eklemek istedim. Şimdi hep birlikte sebzelerimizi doğrayalım. Öncelikle patateslerimi ve, e, patlıcanlarımı küçük küp küp şekilde doğruyorum. O sırada ben tavama yarım çay bardağı kadar yağ ilave ettim. Ocağımın altını açıyorum. Yağım ısındıktan sonra içerisine patateslerimi ilave edip biraz hafif böyle kızartacağım pembeleşene kadar. Kızartmış olduğum patateslerimi bir kevgir yardımıyla fırın kabıma alıyorum. Sonrasında tekrar tavama birazcık daha yağ ilave edip sonra tekrar patlıcanlarımı kızartıyorum bu sefer de. Aynı şekilde kızartmış olduğum patlıcanları da patateslerimin üzerine diziyorum. Ve diğer kalan patlıcanlarımı da kızartıyorum. Tavamda yağ kalmadığı için birazcık daha yağ ilave ettim. Aynı şekilde patlıcanlarımı da diziyorum. Biz de o sırada arkadaşlar üzerinin kıymalı harcını hazırlayalım. Öncelikle soğanlarımızı yemeklik doğrayalım.
Doğramış olduğumuz soğanları bir kabımızın içerine alalım ve diğer malzemelerimizi de doğrayalım. Kapya biberin aynı şekilde küçük küçük küp küp doğrayalım. Ben birazcık uzun uzun jülyen üzeri için ayırdım arkadaşlar. Dilerseniz siz ayırmaya da bilirsiniz. Domatesimin bir tanesini kıymalı harcımın içi için kullanacağım. Bir tanesini de üzeri için kullanacağım. Aynı şekilde onları da doğradım. Şimdi tavama kıymalarımı ilave ettim. Güzelce kıymamı kavuracağım. Sürekli ara ara karıştıralım arkadaşlar, sulanmasın. Kavrulan kıymalı harcımızın üzerine kapya biberimizi ve soğanımızı ilave ediyoruz. Ardından birazcık kavuruyoruz. Sarımsaklarımı da ilave ettim. Hafifçe böyle soteliyoruz. Hafif ölen soğanlarımın ve biberlerimin üzerine de domatesimi ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Kavrulan kıymalı harcımın üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ekledim ve karıştırdım. Kıymalı harcım hazır arkadaşlar. Sonra kızartmış olduğum patatesle patlıcanın üzerine bu şekilde dökerek seriyorum. Düzeltiyorum üzerine, her yerine yayıyorum arkadaşlar. Son olarak da üzerine ayırmış olduğum sebzelerimi diziyorum. Domates, yeşil biber ve kırmızı biber. Siz üzerine ne eklemek istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz biber koymayabilirsiniz. Sadece domates de ekleyebilirsiniz. Ve son olarak da sosunu hazırlıyoruz. iki yemek kaşığı biber salçası. Üzerine bir su bardağı dolusu kadar da kaynar su ekledim. İyice salçamı çözdürüyorum.
Salçam tuzlu, tuzlu olduğu için patatesime ve patlıcanıma ayrıyetten tuz eklemedim. Salçanın tuzu yetecektir. Tamamen her yerine döktüm ve fırınıma gönderiyorum. Ben arkadaşlar fırında iki yüz derecelik fırında yaklaşık bir yirmi dakika falan pişirdim. yirmi yirmi beş dakika. Zaten bütün malzemelerim pişmişti. Sadece üzeri kızardı. Şimdi sizler için servis ediyorum. Çok güzel de pişti. Mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Of, harika oldu. Çok güzel bir ana yemek tarifi. Ben patlıcan yemeklerini gerçekten çok seviyorum. Hele ki kıymayla patlıcanı bir arada bayılıyorum. Eminim ki sizler de denerseniz çok seveceksiniz. Çok lezzetli görünüyor gerçekten. Ben yanına bulgur pilavı yaptım. Patlıcanla bulgur pilavını çok seviyorum gerçekten. Dilerseniz siz pirinç pilavı da yapabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve beni destekleyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.